Genç Yaşam devam ediyor.
Sayın dinleyenler, saatlerimiz 15.20'yi gösteriyor. Genç Yaşam'da konuğumuz Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Ulukışla Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Sayın Mustafa Boğa bizimle. Sayın Boğa merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Muhammed Bey, hoş buldum.
Sayın Boğa, bugün sizinle Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Ulukışla Meslek Yüksekokulu'nun çalışmalarını konuşalım istiyoruz. Ama öncesinde Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Ulukışla Meslek Yüksekokulu'nu tanıyabilir miyiz? Kaç program var?
Tabii ki. Şimdi öncelikle TRT Çukurova Genç Yaşam Programı'na davet edildiğim için yani büyük bir onur duyduğumu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Şimdi ben Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Ulukışla Meslek Yüksekokulu Müdürü olarak Profesör Doktor Mustafa Boğa. Okulumuzda muhasebe ve vergi uygulamaları, avcılık ve yaban hayatı ve raylı sistemler işletmeciliği adı altında 3 farklı programımız var. Bu programlarımızda toplam 342 öğrencimiz bulunmaktadır. Okulumuzun içerisinde ben nacizane bizim amacımızdan biraz bahsetmek isterim eğer müsaade ederseniz.
Lütfen.
Okulumuzda okuyan, araştıran, düşünen, sorgulayan, sorulara çözüm üretebilme kabiliyetine sahip, alanıyla ilgili olarak ülkemize ve dünyamıza katkıda bulunabilmek için yeniliklere açık, katılımcı, görev ve sorumlulukların bilincinde sosyal yönü gelişmiş mezunlar yetiştirmeyi amaçlamaktadır.
Evet.
Bu çerçevede meslek yüksekokulumuzdan mezun olan öğrencilerimiz kamu ve özel sektörümüz alanlarında çok rahatlıkla iş bulabilme kabiliyetine sahip oluyorlar. Öğrencilerimizin özellikle ben bu anlamda nacizane bunları da eklemek istiyorum, kusuruma bakmayın. Boş zamanlarını verimli geçirmelerini sağlamanın yanında eğitim, araştırma ruhu ve proje yazma konularında da kendilerini bu geliştirmelerini arzuladığımdan dolayı farklı farklı eğitimlere biz açık olduk. 2025 yılında da bu eğitimlerle bu öğrencilerimizi ekstra desteklemeye çalıştık.
Evet. Peki baktığımızda yüksek okul olarak yürüttüğünüz projelerden öne çıkanlar hangileri?
Tabii.
Neler yapıyorsunuz?
Şimdi nacizane öncelikle ben sizin sorduğunuz soruyu cevaplamak istiyorum ve arkasından da 2025 yılında buna bağlı olarak neler yaptık onlardan da bahsetmek isterim.
Elbette, lütfen.
Okulumuz öğrencileri ve danışman hocalarımızla öğrenci kulübünü biz geçmiş yılımıza kurduk ve Gençlik Spor Bakanlığı bünyesinde UNIDES projesini başarılı bir şekilde yürüttük. Ulukışla Meslek Yüksekokulu'nda 2025 yılında özellikle bizim için bir onur kaynağı olarak bunları altını çizmek istiyorum. 6 adet TÜBİTAK 2209 projesi kabul edildi ve öğrencilerimizle birlikte bu projeler başarılı bir şekilde yürütülmeye devam ediyor.
Hocalarımızın yine benzer bir şekilde TÜBİTAK 1002 ve BAP projeleri bizleri gururlandırmaktadır. Bu projelerle hem bölgemize katkı sağlamakta hem de öğrencilerimizin araştırmacı yönlerinin gelişmesine destek olunmaktadır. Bu vesileyle gayretlerinden dolayı buradan tüm hocalarıma sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum.
Evet. Peki ne gibi projeler yapıldı? Bunların detaylarını da bizimle paylaşır mısınız Sayın Boğa?
Evet. Tabii ki. Şimdi bu UNIDES projesi kapsamında öğrencilerimizin daha çok sosyal yönlerinin içerilmesi, geliştirilmesi anlamında teknik geziler sağlandı. Birazdan arzu ederseniz ben 2025 yılında yapılan faaliyetleri bahsedeyim. Arkasından bu projenin içeriğini de derinlemesine anlatmış olurum.
Buyurun lütfen.
Burada aslında bu öğrencilerin daha ön planda proje nedir, proje girişimcilik konularında kendini geliştirmesi anlamında birbirinden farklı eğitimler vermeye çalıştım ben müdür olarak. Nacizane burada İPARD ve TKDK destekleri hakkında öğrencilerimizin ve öğretim elemanlarımızın bilgilendirilmesi amacıyla toplantılar düzenledik. Bu alanında uzman kişilerden destek alarak bu eğitimleri sağladık. Yine KOSGEB Müdürlüğü tarafından girişimcilik faaliyetleri konusunda öğrencilerimizin ve hocalarımıza yönelik bilgilendirme toplantılarını yaptık. Yine Çamardı İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından kırsal kalkınma projeleri hakkında bilgilendirme toplantılarını gerçekleştirdik. Bunun yanında iş sağlığı bizim için çok önemli. Çünkü bu arkadaşlarımız mezun olacak. Farklı sektörlerde çalışacak. İş sağlığı konusunda alanda uzman kişiler tarafından öğrencilerimize bilgiler sunulmasını sağladık. Yine en iyi narkotik polisi anne adlı söyleşi kapsamında ilçe emniyet amirliğimizden yine destek alınarak narkotik polisi ve narkotik köpeğiyle ilgili birlikte uygulamalı eğitimler yapıldı. Açılan standın içerisinde polis akademisine katılmak isteyen öğrencilerimiz yerinde bilgilendirme sağlandı. Bunun yanında öğrencilerin kişisel gelişimlerinin bizim için çok önemli, gelişimlerini sağlamak. Bunun için dışarıdan yine Niğde bölgemizde mali müşavir ve yazar olan Sedat Çağlar tarafından söyleşiler gerçekleştirildi. Yine Yeşilay Şubesi tarafından Niğde'mizde bulunan Bağımlı Olma Mutlu Ol başlıklı eğitimle teknoloji bağımlılığından diğer kötü alışkanlıklara kadar yine geniş bir yelpazede bilgilendirmeler yapıldı. Tabii bunların sonucunda birazdan sizin sorunuza doğru gelmeye çalışacağım. Yine dönemin belirli günlerinde bizim üniversitemizde bulunan Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı tarafından öğrencilerimiz için canlı müzik şölenleri yapıldı. Mezuniyet günlerini hiç atlatmamaya çalışıyorum. Çünkü öğrencilerin burada bir anı olarak hani kalmalarını istediğim çok güzel bir gecemiz oldu. Mezuniyet gecemize. İlçemizin nadidane sesi, böyle güzel sesi Mehmet Şenol Bey'i bizi kırmadı. Çok güzel öğrencilerimizi mutlu etti orada eğlendirerek. Yine Türkiye'mizde yine ses sanatçılarından Ceylani Karaduman Bey'i buraya davet ettik. Sağ olsun bizi kırmadı. Onlara bir unutulmaz bir gece yaşatmaya çalıştık. Şimdi bizim için sadece teknik değil, hem sosyal hem Bizim için teknik kısımlar birlikte hareket edersek biz bu öğrencilerimizi daha çok ayakta tutmaya çalışırız mantığıyla biz hep hareket ettik. Bu nedenle bu sosyal sorumluluk faaliyetleri kapsamında dış paydaşlarımızdan gelen talepler de bizim için çok önemliydi. Bunların geri dönüşümlerini sürekli alıp kendimizi yaptığımız işleri yenilemeye çalıştık. Yine müdür öğrenci buluşmaları adı altında öğrencilerimizde görmek istedikleri şeyleri veya istedikleri şeyleri ayaklarına getirmeye sağladık. İstişare toplantılarını yerinde yapmaya çalıştık. Burada yine gururla bahsetmek istiyorum. O Ses Türkiye yarışmasında yine finale kalan ve Niğde'mizin Barış Akarsuyu olarak nitelendirdiğimiz Esat Ergüven ve ekibini öğrencilerimizle buluşturarak konser vermesini sağladık. Buradan çok teşekkür ediyorum Esat Ergüven Bey'e ve ekibine. Yine Niğde AFAD ekibi tarafından öğrencilerimizle birlikte bir AFAD timi kurduk. Ve çok güzel bir şekilde uygulamalı eğitimlerini AFAD'dan birinci elden eğitimlerini almış oldular. Yine ilk yardım eğitimlerini ve sağlık konusunda toplum sağlığımızdan, Ulukışla Toplum Sağlığı Merkezimizden eğitimlerini öğrencilerimizin almasını sağladık. Yine ilçe halk eğitim merkezimizin katkılarıyla öğrencilerimizin mesleki ve kişisel gelişimlerini desteklemek amacıyla bilgisayar işletmeni, İngilizce, el sanatları, kuaförlük alanlarında kurslar açtık. Öğrencilerimizin bu eğitimleri başarılı bir şekilde alarak sertifikalarını almalarını ve ileride bir iş kapısı olanağı sağlamaya çalıştık. Yine Niğde İşkur tarafından bizim ikinci sınıf öğrencilerimize CV hazırlama ve mülakat eğitimleri uygulamalı olarak verilerek sertifikalarını almalarını sağladık. Şimdi buradan çıkan donelerin sonucunda aslında biz bu projeleri elde tutmaya çalıştık. Çünkü öğrencilerimizin bir araya ve toplum hareket etmelerini sağlayacağımız çok güzel bir kulüp kurduk. Bu kulübümüzle birlikte Gençlik ve Spor Bakanlığı bünyesinde UNIDES projesinin içerisinde öğrencilerin sosyal yönünü daha ön plana alabilecek. Buradan ayrıldıklarında çevresinde acaba neler vardı diye akıllarında kalmadan Kayseri Sultan Sazlığı, Erciyes Kayak Merkezi, Pozantı Belemedik, Ulukışla ilçemizde bulunan Karagöl ve Çinili Göl'e yine 2025 yılı içerisinde farklı zamanlarda teknik geziler düzenleme imkanı sağladık. Yani bize bir ekonomik bir destek sağlanmış oldu bu projeler sayesinde. Ama TÜBİTAK projeleri tabii ki bir Ar-Ge'ye dayalı bir proje. Bizim yine kendi bünyemizde bulunan 3 farklı programın içerisindeki alanlarda öğrencilerimizin kendi hocalarıyla birlikte yapmış oldukları projelerin ortak sonuçları oldu bu 6 tane TÜBİTAK projemiz.
Evet.
Yani içerisinde bizim nadizane çok böyle ön planda olan Ulukışla'mızın Karagöl ve Çinigöl bölgesinde bulunan mesela ters lalemiz var. Belki buradan tekrar gündeme getirmek isterim. Endemik bir türdür. Onun haricinde ötmeyen kurbağa olarak bizim o bölgede bir kurbağamız var. Yani sadece dünyada, yani bizim bu bölgede var. Hani bunlarla ilgili yapılan çalışmalarla hem bunu günün yüzüne çıkarmaya çalıştı öğrencilerimiz hem de bununla ilgili araştırmaların devamını sağlamaya çalıştılar.
Tabii akademik faaliyetler bizim için çok önemli. Biz üniversitedeyiz. Ama o öğrencileri ayakta tutabilmek için sosyal ve sportif faaliyetleri de, etkinlikleri de öğrencilerimizin yanında olmaya her zaman devam ediyoruz.
Evet.
Okulumuzda canlı müzik aktiviteleri biraz önce de bahsettim. Sağ olsun bizi kırmayıp bizim için gelen sanatçılarımıza buradan tekrar teşekkür ediyorum. Ve ilçemizde düzenlenen çeşitli turnuvalarımız da var mesela. Öğrencilerimizin buraya iştirak etmesine ve akademik ve idari personellerimizin de yine katılmasını her zaman destekliyoruz. İlçemiz yine kaymakamlık futbol turnuvasında bu yıl öğrencilerimiz ikinci olması bizleri ayrıca buradan gururlandırdı. Ben teşekkür ediyorum öğrencilerime.
Evet.
Evet.
Sayın Boğa, peki baktığımızda şu an üniversite sınavına hazırlanan milyonlarca genç var. Meslek Yüksekokulu'nda eğitim görmek isteyenler, Ulukışla Meslek Yüksekokulu'nda ya da eğitim görmek isteyenlere neler söylemek istersiniz? Ne önerirsiniz?
Tabii. Şimdi burada Niğde ve Bor olarak biz daha çok geniş bir lojistik bir ağ kitlemiz var. Yani sanayi üniversite olarak her zaman bir aradayız. Yani insan kaynaklarıyla birlikte işbirliğimiz devam etmekte. Bu işbirliği sayesinde öğrencilerimiz mezun olduklarında iş arayışlarına destek oluyor ve onların istihdam olanaklarına daha hızlı ulaşmalarını sağlıyoruz. Bu anlamda kendilerinin tüm çalışmalarının yürütülmesinde, yani bu destek anlamında ekibimizde en az bizim kadar destek olması, anne baba şefkatiyle yaklaşmamız, öğrencilerimizin bizimle geçirdikleri zamanın ve yapılan faaliyetlerin daha etkili olmasını sağlamaya hani bizimle birlikte katılırlarsa biz bu şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Buradan sizin de söylediğiniz gibi gençlere küçük bir benim nacizane tabii mesajımla sözlerimi tamamlamak istiyorum. Nerede okuduğunuzdan daha önemlisi nasıl düşündüğünüz ve ne kadar emek verdiğinizdir. Küçük bir ilçede küçük gibi görünen bir okulda olmak hayallerinizi küçültmek zorunda değildir. Tam tersine doğru hedefler, doğru rehberlik ve çok çalışma ile büyük başarıların olduğu yerler buralardır. Okuyun, araştırın, sorgulayın, hata yapmaktan korkmayın ama asla vazgeçmeyin. Kendinize inanın. Bizler de her zaman yanınızda olmaya devam edeceğiz. Bir anne baba şefkatiyle yaklaştığımızı buradan belirtmek isterim. Yine TRT Çukurova Genç Yaşam Programı'na yine Muhammed Bey ve ekibine buradan davet ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Ve bizi dinleyen tüm dinleyicilere teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı, başarılı ve umut dolu gelecek diliyorum. Teşekkürler Muhammed Bey.
Biz teşekkür ederiz. İyi çalışmalar diliyoruz. Hoşça kalın.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Sayın dinleyenler, Genç Yaşam'da konuğumuz Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Ulukışla Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Sayın Mustafa Boğa bizimleydi.